Rüyada uçmak, genellikle özgürlük, başarı, yükseliş ve ruhsal gelişimle ilişkilendirilir. Bu rüya, hayatınızda engelleri aştığınızı, kendinizi daha güçlü ve özgüvenli hissettiğinizi gösterebilir. Aynı zamanda bilinçaltınızın, sizi kısıtlayan durumlardan kurtulma isteğini yansıtır. Rüyada kontrolsüz uçmak, hayatınızdaki belirsizlikleri ve kararsızlıkları simgeler. Eğer uçarken zorlanıyor veya düşmekten korkuyorsanız, kendinize tam olarak güvenmediğinizi ve bazı konularda endişeleriniz olduğunu gösterir. Rüyada kolayca ve özgürce uçmak, hedeflerinize ulaşma yolunda ilerlediğinizi ve içsel olarak kendinizi güçlü hissettiğinizi ifade eder. Hayatınızda önemli bir başarı elde edebilir veya sizi mutlu eden bir gelişme yaşayabilirsiniz. Rüyada gökyüzünde süzülmek, ruhsal bir yolculuğa çıkacağınızı, huzur ve dinginlik içinde olacağınızı simgeler. Eğer bulutların arasından geçiyorsanız, gelecekle ilgili güzel ve umut verici gelişmeler yaşayabilirsiniz. Rüyada bir yerden kaçarken uçmak, zor bir durumdan kurtulmak istediğinizi ve hayatınızdaki bazı baskılardan sıyrılmaya çalıştığınızı gösterir. Eğer kaçarken uçup yükseliyorsanız, bu, sizi sıkıntıya sokan şeylerden kurtulacağınızı ve özgürlüğe kavuşacağınızı işaret eder. Rüyada kanatlarla uçmak, güçlü bir iradeye sahip olduğunuzu ve engelleri aşma yeteneğinizin yüksek olduğunu gösterir. Eğer kanatlarınız aniden kayboluyorsa, bu, kendinize duyduğunuz güvenin sarsıldığını ve bazı şeyleri tekrar gözden geçirmeniz gerektiğini işaret edebilir. Rüyada uçarken düşmek, başarısızlık korkularını ve güvensizlikleri temsil eder. Bir konuda ilerleme kaydettiğinizi düşünürken ani bir sorun yaşayabilir veya planlarınızda beklenmedik engellerle karşılaşabilirsiniz. Sonuç olarak, rüyada uçmak, çoğunlukla pozitif bir anlam taşır ve özgürlüğü, yükselişi, başarıyı simgeler. Ancak uçuş sırasında yaşananlar, rüyanın detaylarını daha iyi anlamanızı sağlar. Eğer rüyanızın anlamını daha detaylı öğrenmek istiyorsanız, yorumlara yazın ve bir sonraki videomuzda sizin rüyalarınızı yorumlayalım. Kıvılcımlar.